Hymenoplasti, kızlık zarı dikimi nedir? Kızlık zarının özel cerrahi teknikler kullanılarak yenilenmesi ve onarılması amacıyla yapılan uygulamaya biz hymenoplasti diyoruz. Bu uygulama kızlık zarı onarımı veya kızlık zarı dikimi ismiyle de bilinir ve jinekoloji doktorları tarafından bunun ameliyatı gerçekleştirilir. Kızlık zarı dikiminin temel amacı zarar görmüş olan himen isimli zarımsı vajina girişinde bulunan yapıyı onarmaktır, eskisi haline getirmektir. Bu yapı flap tekniği veya mikro cerrahi tekniği gibi yöntemler sayesinde tamamen onarılabilir. Böylece bir sonraki yırtılmasında yeniden kanama görülmesi mümkün olur. Hymenoplasti, kızlık zarı dikimi ne içerir? Hymenoplasti uygulaması kızlık zarının geçici suretle mi yoksa kalıcı şekilde mi onarılacağına göre farklı süreçler ve işlemler dahilinde yapılabilmektedir. Geçici kızlık zarı dikimi görece daha küçük kapsamlı bir uygulama. Yine de hastanın uygulama sırasında ağrı hissetmemesi için lokal anestezisi önlemleri alınmaktadır. Kalıcı kızlık zarı dikiminde ise daha farklı gelişmiş tekniklere başvuruyoruz. Kızlık zarının yeniden bütünlük kazanması sağlanır. Bunun için de mikro cerrahiden flap tekniğine kadar pek çok cerrahi tekniğe başvurulabilir. Kalıcı kızlık zarı dikimi de anestezi altında ağrısız bir şekilde yapılmaktadır. Kızlık zarı dikiminin iki farklı çeşidi bulunduğunu sizlerle paylaştım. Bunlar kalıcı kızlık zarı dikimi ve geçici kızlık zarı dikimidir. Birbirinden farklı teknikler ile farklı şartlar altında gerçekleştirilen bu operasyonlar, operasyon sırasında gerçekleştirilen onarımın ne kadar süre boyunca korunacağı konusunda birbirlerinden ayrılırlar.